Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber Oukitel markasının C32 modeli akıllı telefonunun kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. 2007 yılında teknolojik ürünler üretmeye başlayan Oukitel markası ülkemizde Duhan Teknoloji tarafından da üretimine devam ediyor. Tüm ürünlerinde KVK garantisi bulunuyor. Bu telefonda KVK garantisiyle korunuyor. Ayrıca bazı modellerin yanında bu şekilde kendi markalarına ait bir kablosuz kulaklık hediyesi de oluyor. Bendeki mor renkli kutu açılışını yapacağız. Oyun testlerini ve kamera testlerini bulabileceksiniz bu videoda. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan her soruyu yorumlarda bana sorabilirsiniz. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden kutu açılımıyla başlayalım. OUKITEL C32'nin kutu tasarımına baktığımız zaman turuncu renkli bir font üzerinde Oukitel yazısını görebiliyorsunuz. Arka tarafına baktığımızda ise telefona ait teknik özellikleri ve yazılım özelliklerini kontrol edebilirsiniz. 6.51 inçlik HD IPS ekrandan oluşuyor. Android 12 işletim sistemi ile çalışıyor ve 4G destekli. 8 çekirdekli işlemcisi bulunuyor. 8 GB RAM, 128 GB'lık dahili depolaması var. Ayrıca bu dahili depolamayı 1 TB'a kadar SD kartla destekleyebilirsiniz. 20 megapiksellik bir arka kamerası bulunuyor. 5 megapiksellik damla çentik içerisinde yerleştirilmiş bir ön kamerası var. 5150 mAh'lik de bataryası bulunuyor. Telefon içerisinde tüm Google uygulamaları yüklü bir şekilde geliyor. Ayrıca tüm Türkçe karakterleri de destekleyecek şekilde yapılmış OUKITEL C32. Ben telefonu ilk geldiğinde kutu açılışını yaparak telefonun kurulumunu gerçekleştirdim ve ilk geldiği günkü gibi kutusuna tekrar geri koydum. Kutusunu açtığınız zaman ilk olarak telefonla karşılaşıyorsunuz. Telefonun altında ise telefona ait kullanma kılavuzunu, ayrıca KVK garanti belgesini bulabilirsiniz. Birkaç da e-mail etiketi bulunuyor. KVK garantisini de sizlere şu şekilde gösterebilirim. Ayrıca bir de sim kart iğnesi bulunuyor. Sim kart iğnesi sayesinde sim kart yuvasını açabilirsiniz. Type-C şarj kablosu bulunuyor. Bu şarj kablosunun uzunluğunu ve malzeme kalitesini gayet beğendim. Kutu içerisinde gelen şarj adaptörü ise bu şekilde 10 wattlık bir şarj adaptörü bu. Telefonun kendisine baktığımız zaman üzerinde şeffaf kılıfla beraber geliyor. Ayrıca üzerindeki etiketi tekrar geri yapıştırdım. Burada 8 çekirdekli işlemcinin olduğunu, 5 megapiksellik ön kamera, 20 megapiksellik bir arka kamera olduğunu tekrar işlemişler. Ayrıca telefon üzerinde bir Face ID okuyucu ve parmak izi okuyucu bulunuyor. Jelatini kaldırdığımızda ise telefonun üzerinde bir ekran koruyucu olduğunu görebilirsiniz. Telefonun üzerinde gelen ekran koruyucu ve şeffaf kılıf sayesinde ekstra bir masraftan kurtulmuş oluyorsunuz.
Tasarımına yakından bakmak için kılıfını söküyorum ve telefonun tasarımına yakından bakalım istiyorum. Telefonun birden fazla renk seçeneği bulunuyor. Bendeki mor renkli bu şekilde görebilirsiniz. OUKITEL yazısını görebiliyorsunuz. Modelin ismini görebiliyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz gibi üreticinin ismi yazıyor. 20 megapiksellik ana kamerası, üzerine de flash yerleştirilmiş. Yan tarafına baktığımızda ise hem parmak izi okuyucu hem de power butonu olarak kullanılabilen tuşu görebilirsiniz. Üzerlerinde ise ses açma ve ses kısma tuşu bulunuyor. Üst tarafında herhangi bir şey yok. Sol tarafına baktığımızda ise sim kart yuvasını ve SD kart yuvasını görebilirsiniz. İkisi zaten yan yana olduğu için tek kızak şeklinde yapılmış. Ayrıca burada bir tuş bulunuyor. Bu tuşa isterseniz bir uygulama atayabilirsiniz. Basılı tuttuğunuzda o uygulamayı açıyor ya da birer kere basarak girmiş olduğunuz son uygulamalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Alt kısmına baktığımızda ise Type-C soketini görebiliyorsunuz. Sol tarafında 3.5 mm'lik bir jack girişi bulunuyor. Mikrofonu burada, ayrıca bir de hoparlörü bulunuyor.
Telefon içerisinde
İçerisinde PUBG Mobile ve Asphalt 9 uygulamalarını yükledim. 2 gün boyunca deneyimleme fırsatım oldu. Bataryasının ben yeterli olacağını düşünüyorum. 1,5 gün boyunca rahatlıkla idare edebiliyor ve ayrıca oyunları da oynatabiliyor. Birazdan zaten testlerini gerçekleştireceğiz. Yan tarafındaki güç tuşunun hem de parmak izi olarak görev gördüğünü söylemiştim. Parmak izini okuttuğumda direkt olarak ekran açılıyor. Ayrıca bir de Face ID tanımladım. Gördüğünüz gibi direkt olarak baktığımda Face ID'yi onaylıyor ve direkt olarak ekran açılıyor. Başka bir yüz denediğinizde Face ID açılmıyor. Sadece tanımlamış olduğunuz yüzle açılıyor. Bunun da testini gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi ses açma kısma tuşları da bu şekilde ve sizlere az önce gösterdiğim gibi 3. tuşuna basılı tutuyorum ve görmüş olduğunuz gibi YouTube uygulamasını açıyor. Ben burada YouTube uygulamasını ekledim buradaki buton içerisine ve direkt olarak ben de YouTube uygulaması açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi telefon bu şekilde. Ekran akıcılığını gayet beğendim. Güneş altında ise ekranı okumak biraz zorlaşsa da parlaklığının yeterli olduğunu düşünüyorum. Telefon içerisinde görmüş olduğunuz gibi tüm Google uygulamaları yüklü bir şekilde geliyor. Telefonun ayarlar kısmına baktığımızda ise kablosuz ağ ayarları, Bluetooth ayarları, uygulamalar, bildirimler, pil ve pilde görmüş olduğunuz gibi %76'lık bir pil düzeyinin 14 saat 4 dakika kadar kullanılabileceğini gösteriyor. Ayrıca burada gördüğünüz gibi pil yüzdesini açıp kapatabilirsiniz. Geri kalan tüm ayarları da siz kendi kullanımınıza göre şekillendirebilirsiniz. Depolama kısmı bulunuyor. Depolama kısmında gördüğünüz gibi 128 GB'lık bir depolama alanımız var. Sistemde 6.5 GB'ını kullanıyor. 2 adet oyun yükledim. Toplamda 5.9 GB'ını da bunlar kullanıyor. İçerisinde yüklü gelen uygulamalar ise 4 GB kadar yer kaplıyor. Devam ettiğimiz zaman buradan ses, ekran ve çeşitli pil dengesini koruyacak ayarlarını yapabilirsiniz. Planlı güç açma kapatma kısmından belirlemiş olduğunuz saatler ve günler arasında otomatik olarak açıp kapatma özelliğini kullanabilirsiniz.
Duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Erişilebilirlik ayarlarından ise gerekli olan tüm ayarları görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyütme kısmıyla bu şekilde büyütme kısa yolu oluşturabilirsiniz. Bu tarz özelleştirmeler sunuyor sizlere. Özellik olarak da donanım olarak da 5000 liralık bir fiyat bandında olan telefon için gayet başarılı özellikleri bulunuyor. Güvenlik ayarlarına baktığımız zaman burada isterseniz parmak izinizi, isterseniz de yüz tanıma kilidini aktif edebilirsiniz. Ben ikisini de tanımladım ve az önce görmüş olduğunuz gibi ikisini de test ettim. Açılış hızları gayet yeterli ve çok başarılı bir şekilde yapılmış. Buton kısmına baktığınız zaman gördüğünüz gibi sol taraftaki tuşun görev atamasını değiştirebilirsiniz. Basılı tuttuğunuzda hangi uygulamanın açılmasını istiyorsanız buradan o uygulamayı seçebilirsiniz. Ben YouTube'u seçmiştim. Örnek veriyorum, kameranın açılmasını istiyorum. Kamera uygulamasını seçtim. Ana menüdeyken sol taraftaki tuşa basılı tutuyorum. Direkt olarak kamera uygulamasını açıyor. Bu şekilde de özelleştirme imkanı tanıyor sizlere. Ayrıca bir kere basarak son girmiş olduğunuz uygulamalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Sistem kısmına baktığımızda ise dil seçeneklerini ve görmüş olduğunuz gibi çeşitli ekran klavye ayarlarını değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yine birden fazla hesap oluşturmak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ayrıca buradan sıfırlayıp fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz. Telefon hakkında kısmına giriş yaptığınızda telefonun çift sim desteklediğini görebilirsiniz. Ayrıca buradan yerel yazılım güncellemesi diyerek telefonunuza gelen güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Duvar kağıdına basılı tutarak direkt olarak duvar kağıdı değişikliğine gidebilirsiniz ya da buradan widget ekleyebilirsiniz. Ana ekran ayarlarını değiştirebilirsiniz. Buradaki ayarların tümü sizin kendi kişisel kullanımınıza göre değişmekte. Telefon üzerinde bulunan 20 megapiksellik kamerayı buradan direkt kamera uygulamasına geçiş yaparak kullanabiliyorsunuz. Otomatik kısmında bu şekilde zoom yapabilir ya da ön kameraya geçiş yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tekrar 20 megapiksele aldığımda ön kameraya geçiş yapamıyorsunuz. 20 megapiksellik bir fotoğraf çekimi yaptığınızda ise bu şekilde doğru bir ışık yakaladığında ve odağı yakaladığında kilitliyor ve bastığınızda fotoğraf çekimini gerçekleştiriyorsunuz. Kamera özelliklerinde panoramik çekim de bulunuyor. İsterseniz telefonu panoramik çekim olarak da kullanabilirsiniz. Portre modu bulunuyor. Portre modunda arka derinliği bu şekilde diyafram genişliğini ayarlayarak kullanabilirsiniz. F0.95'ten F16'ya kadar da derinlik efekti kullanılabiliyor. Manuel kısmına giriş yaptığınızda ise isterseniz buradan pozlama değerlerini, ISO değerlerini değiştirerek kendinize ait en iyi ayarı kullanıp fotoğraf çekim işlemi yapabilirsiniz. Otomatik kısmındayken üst taraftaki menüden isterseniz filtre ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çeşitli değişiklikleri kamera üzerinden de yapabiliyorsunuz. Burada bir güzellik kısmı bulunuyor. Kapalı kısmını açtığınızda pürüzsüzlüğü, akne gidericiyi, parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da cilt tonunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde özelleştirmeler yapılabiliyor. Dudakta, yüz inceltmede ve göz büyütmede çeşitli özellikleri buraya eklemişler. Ayarlar kısmına giriş yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi 5 megapiksellik bir kamera devrede. Resim kalitesinin çok iyi olduğunu görebilirsiniz.
Burada HDR'ı açıp kapatabilirsiniz. Bildiğiniz gibi HDR ayarı otomatik olarak renk dengesini ayarlıyor. Bu şekilde de çeşitli özellikleri kullanarak kamera ayarını yapabilirsiniz. Video kısmına giriş yaptığınızda ise ayarlar kısmına giriş yapıp direkt olarak Full HD 1080p 30 FPS'lik bir ayara geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde de video çekim imkanı tanıyor sizlere. Burada yüz algılama özelliği bulunuyor. Yüz algılamaya giriş yaptığınızda otomatik olarak kamerada herhangi bir yüz algılarsa fokusu direkt ona geçiriyor. Daha fazla kısmına giriş yaptığınızda ise zaman ayarıyla fotoğraf çekebilirsiniz. Sesli resim özelliği bulunuyor. Resim çektiğinizde üstüne ses kaydedebilirsiniz. QR koduna bastığınızda ise herhangi bir QR kodunu okutarak direkt olarak işlem yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutu arkasında bir QR kodu bulunuyor. Bastığınız zaman direkt olarak QR kodunu okutuyor ve bağlantıya gidiş işlemi yapabiliyorsunuz. Gece Pro modu bulunuyor. Kapalı bir ortamdaysanız ya da ışığın yetersiz olduğu bir ortamdaysanız gece çekimlerini de bu şekilde yapabilirsiniz. Sizlere bu şekilde olanak tanıyor. Şimdi gelin hep birlikte sizlere örnek olması amacıyla çektiğim videoları izleyelim, fotoğrafları görelim. Sonrasında ise oyun testini yapalım. Şu anda bu videoyu OUKITEL C32'nin arka kamerasından kaydediyoruz. 1080p 30 FPS'lik bir ayarda herhangi bir yedek ışık kullanmadan ya da mikrofon takmadan video performansı bu şekilde. Şu anda bu videoyu 5 megapiksellik ön kamerasını kullanarak kaydediyorum. Herhangi bir ekipmanım yok. Tamamıyla gün ışığında video performansı bu şekilde. OUKITEL C32'nin kamera testi bu şekildeydi. Şimdi bir PUBG Mobile oyununa giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi açılış hızıyla beraber başlatacağım. Buradan itibaren herhangi bir kesme işlemi gerçekleştirmiyorum. Oyuna giriş süresini de test etmiş olacağız. Şu an için gördüğünüz gibi oyun ekranı yükleniyor. Tabii ki de burada internetinizin hızı da önemli. Fakat oyunun işleme hızı da 8 çekirdekli işlemci sayesinde gayet rahat bir şekilde açıyor. Ayarlar kısmını göstereceğim. Oyuna ait ayarları görebileceksiniz. Ben herhangi bir ayar yapmadım. Mobil üzerinden herhangi bir oyun oynamıyorum normalde, fakat telefonu test etmek için tabii ki de en çok oynanan oyunları tercih ettim. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk testimizi PUBG ile yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi PUBG Mobile ekranındayız. Ayarlar kısmına giriş yaparak direkt olarak grafik ayarlarını sizlere göstermek istiyorum. Grafik ve ses ayarlarına girdim. Herhangi bir ayar gerçekleştirmedim. Grafikleri HD sürümünde, kare hızını da yüksek seviyede tuttum. Başla diyorum ve bir oyuna giriş yapıyorum. Oyun açıldı. Akıcılığı ilk olarak şöyle kontrol ettiğimiz zaman uçağa geçtiğimiz için akıcılığı kontrol edemedik. Neyse ki oyuna giriş yaptığımızda direkt olarak bakacağız. Direkt olarak zıplıyorum ve en yakın bölgeye iniyorum. Bu şekilde oyuna başlayabilirsiniz.
Frustrated. I bet I was on your mind last night with the by your side. No, you can't deny. I bet you wish it's you and I. I can see that you still try. I'm your sweetest dream. Time flies by and you still look so dumb. Getting bored too soon of your new hunt. Don't even get me started.
Yaklaşık 10 dakikadır oyunu oynuyorum. Herhangi bir savaşa giremedim fakat dediğim gibi fazla mobil uygulama oyunu oynamadığım için bu şekilde bir performans gösterdi. Yani telefonun ısınmasını biraz hissedebiliyorum 10 dakika olmasına rağmen, fakat tabii ki de her cihazın ısınması gibi bunun da ısınması muhtemel bir durumdu. Görmüş olduğunuz gibi böyle akıcı bir oyun oynatabiliyor. HD ayarlarda ve yüksek grafik çözünürlüğünde bu şekil bir performans elde edebilirsiniz. Şimdi bir de gelin Asphalt 9 oyununu test edelim. Sonrasında ise çeşitli değerlendirmelerimizi yaparak sizlere fikirlerimi aktarmaya çalışırım. En azından da bu şekilde bir şarjör ateş edelim ki oyuna girdiğimize değsin. Şu mermiyi de bitirdikten sonra, hatta bu silahla da bir 25 mermi sıktıktan sonra oyunumuzdan çıkabiliriz. %74'lük bir seviyesi vardı. 10 dakika kadar oyunu test ettim. %71'e düşmüş oldu. Şimdi hiç vakit kaybetmeden direkt Asphalt 9'a da giriş yapıyorum. Ve bu şekilde bir ekranla bizleri karşılıyor. Burada Google hesabıyla giriş yaptığım için bir bildirim gösterdi. Dediğim gibi uygulamaları yükledikten sonra biraz test etme fırsatı bulmuştum. Bu şekilde de bir oyun açmak istedim. Buradaki kısmından direkt olarak bir yarışa girelim. Sonrasında ise testimizi Asphalt 9 üzerinde de yapabiliriz diye düşünüyorum. Yine HD ayarlarda oyunumu açtım. Bu şekilde bir yükleme ekranındayız. Sonrasında ise oyunumuza giriş yapmış olacağız. Oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde yönlendirme işlemi yapabiliyorsunuz. Buradan da nitroları açabilirsiniz. Drift yaptıkça da nitromuz doluyormuş. Bu şekilde kendi etrafında dönebilmek için çift dokun diyor. Bu şekilde artistlik hareketlerimizi de yaparak oyunumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi burada turboya basarak önümüzdeki kişiyi devirmiş olduk. Oyunumuzu bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Yine gayet akıcı bir şekilde oyun imkanı tanıyor sizlere. Ayrıca yine dediğim gibi drift yaptıkça da nitromuz doluyor. Asphalt 9 oyununu bu şekilde zaten sevdiğim için kurmak istedim. Bana PUBG Mobile'dan daha fazla çekici geliyor bu tarz oyunlar. Ama tercih etmiyorum mobil uygulama üzerinden oyun oynamayı. Direkt olarak bilgisayar oyunlarını kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi yarışı bitirdik ve birinci olduk. Tabii ki de olması gerekeni yaptık. Asphalt 9'un da oyun performansı bu şekildeydi. Telefonun bir de video testini yapalım. OUKITEL C32'nin en yüksek ses performansı bu şekilde. Şarkıyı biraz ilerletiyorum ve bu şekilde bir ses performansı bulunuyor.
So put you to the test. Now she's just a mad girl laying on your chest. My heart go wild with it, go up and down with it.
OUKITEL C32 genel anlamda bu şekildeydi. Bu kanalda incelediğimiz ilk akıllı telefon oldu. Açıklama kısmına web site linkini bırakacağım. Oradan telefonun diğer renk seçeneklerini ve diğer modellerini de kontrol edebilirsiniz. Kılıfsız kullanımda elden kayma hissiyatı oluşmuyor. Arka tarafı pürüzsüz bir şekilde değil, hafif tırtıklı bir şekilde bu şekilde gösterebilirim sizlere. Kamerasındaki performansı ortalama buldum. Ortalama bulma şeklim de şu şekilde. Uygun fiyatlı bir akıllı telefonunu düşündüğümüz zaman çok da fazla bir performans beklememek gerekiyor açıkçası. Tabii ki de doğru ışığı yakaladığınızda güzel fotoğraflar çıkartabilirsiniz. Sizlere dediğim gibi referans olması için birkaç fotoğraf çekimini gerçekleştirmiştim zaten. Dış çekimlerini de yapmıştım. Video referans olması için ekledim. Oyun performansını da bu telefon için aslında yeterli buldum. Dediğim gibi mobil uygulama kısmında HD ayarlarda yüksek çözünürlükte gayet akıcı bir oyun hissiyatı yaratıyor sizlere. Telefonun içerisinden 3.5 mm'lik bir jack çıkmasına rağmen herhangi bir şekilde kablolu kulaklık çıkmadı. Dediğim gibi bazı modellerde kablosuz kulaklıkla beraber geliyor. Kablosuz kulaklığın formuna baktığımız zaman ise bizleri bu şekilde karşılıyor. Burada Type-C bir kablo bulunuyor. Ayrıca burada yine kullanma kılavuzu bulunuyor.
Kulunuyor.
Kulaklığın tasarımına baktığımızda ise direkt olarak bizleri bu şekilde karşılıyor. Üzerindeki jelatini söküyorum ve tasarımına bakmak istiyorum. Yapısal olarak biraz ağır, kapak olarak da bu şekilde bir menteşe performansı var. Arka tarafına baktığımızda eşleme butonunu, metal menteşesini görebiliyoruz. Sağ tarafında bir askı aparatı bulunuyor. Buraya ip takarak da askı şeklinde kullanabilirsiniz. Alt tarafına baktığımızda Type-C soket girişi bulunuyor. Kulaklıkların formu da bu şekilde. Üzerinde de dokunmatik yüzey bulunuyor. OUKITEL C32 genel anlamda bu şekildeydi. Bence içerisinde bulundurduğu özellikler sayesinde en iyi fiyat performans modellerinden bir tanesi olmuş. Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi web sitesine açıklama kısmına bıraktığım linkten bakabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.